Dostça şeyler düşünün. Ve artık vebayı Hatti ülkesinden kovun. Ey tanrılar, siz benim sahibimsiniz. Eğer Tutalya'nın kan kan öcünü almak istiyorsanız, bilin ki Tutalya'yı öldürenler döktükleri kanın kefaretini ödediler. Ve Hatti ülkesi dökülen bu kan yüzünden yok olacak duruma geldi.
Ankara Kulübü Derneğimizin televizyonu Kızılcagün'e hoş geldiniz. Yine bir Gizlenenin Peşinde programı çekiyoruz. Ama benim hayatım boyunca yüzlerce müze gezdim. Beni en çok etkileyen müzede olduğumu söyleyeyim. Burası bence dünyanın en güzel müzesi. Burada çok özel bir program çekeceğiz bugün. Dışarıda devam eden salgının bir benzerini, hem de çok daha uzun yıllar sürenini, yaklaşık 20 yıl sürenini 4000 yıl öncesine gideceğiz ve benzerliklerine tanıklık edeceğiz. Bizi burada konuk eden Anadolu Medeniyetleri Müzesi yönetimine çok teşekkür ediyoruz. Ve bir arkadaşımız var, bir dostumuz var, Mine Çifçi Hanım. O bir Hititolog, aynı zamanda çivi yazıları uzmanı. Burada biraz sonra üzerinde konuşacağımız çivi yazılarını günümüz Türkçesine aktaran biri. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdığınız için.
Ne demek efendim?
Bu serginiz yeni bir sergi. Birkaç gün öncesinde açıldı.
9 Haziran'da açıldı.
Biz de açıkçası beni ilgilendiren kısmı içinde çok magic bir şey barındırıyor. Salgını barındırıyor ve 4000 yıl öncesinde benzer bir salgını barındırıyor. Bu yönüyle çok kıymetli. Bir de dilerim bu anons sonrası, bu program sonrası Ankaralılar bu sergiyi kaçırmazlar.
Evet, bizim de temennimiz bu yönde.
Peki, şimdi 4000 yıl önce ne olmuş ve Hatti topraklarında neler olmuş Mine Hanım?
Hatti topraklarından öncesi var.
Var mı?
Tabii evet, Asur Ticaret Koloni, evet, Asur Ticaret Koloni dönemi dediğimiz bu Mezopotamya'dan ticaret yapmak amacıyla Asur Kayseri'ye gelen tüccarların Yazdığı mektuplar, 2 adet mektup ve bir tane mahkeme tutanağı var.
Ha, Asurlar var.
Bunların içerisindeki satırlarda da yine salgınla ilgili ibarelere rastlandı.
Tüccarların mektupları var, bir de şey var, aralarında imzaladıkları bir mahkeme belgesi var.
Aynen evet. Ve mahkeme
Evet.
tutanağı var. 3 tane tablet. Zaten bunlar bizim müzemizde depoda 2 tanesi. Bir tanesi de teşhirdeydi. O yüzden onları da sergilemeyi uygun bulduk. Ve en eski aslında yazılı kaynaklarda geçen salgın ibaresi Asur Ticaret Koloni dönemi. Yani günümüzden 4000 yıl önceye ait.
Müthiş, müthiş. Şimdi üzerinde konuşacağımız Hatti topraklarındaki birinci Suppiluliuma ve oğlu
Evet, Hitit İmparatorluk dönemine ait birinci Suppiluliuma ile başlıyor salgının ilk başlangıç dönemi.
Murşili'nin şeyini konuşacağız. Evet.
Daha sonra oğlu Arnuvanda'ya geçiyor.
O kısa sürede ölüyor herhalde.
Arnuvanda tahta geçiyor. O da 2 yıl kadar tahta kalıyor ve o da o salgından ölüyor.
Tabii.
Arkasından Murşili geçiyor yine oğlu, 2. Murşili. Ama Murşili döneminde artık bayağı bir uzun sürdüğünü ama onun da aslında yazdığı anallarla, yıllıklarla biz tarih yazıcılığı konusunda çok gerçekten üstün bir şey, yetenek. Onun yazdığı şeyler sayesinde biz bu salgını.
Öyle mi? Neler yazmış salgınla ilgili?
Veba duaları mesela bununla ilgili çok güzel bilgiler veriyor. Özellikle 20 yıl kadar sürdüğünü biz veba duası tabletlerinden görüyoruz.
Ha, bu tablet aslında bugüne değin hiç gün ışığına çıkmamış bir tablet değil mi?
Aynen bu bizim evet depomuzda olan bir tablet.
İlk defa buluşuyor.
İlk defa ziyaretçileriyle buluşturduk. Bu da bizim için çok önemli oldu. Bunlar da iki tane fragman, yine veba dualarından bahsediyor ama iki tane küçük parçası. Bunun bir tane örneği yine aynı büyük boyutta olan İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde de var.
Bu dua değil mi hocam?
Veba duası, aynen.
Dua. Kime dua ediyor?
Hatti'nin fırtına tanrısı ve tüm tanrılara dua ediyor.
Çoklu tanrılar var.
Evet, çok tanrı var. Çünkü bin tanrılı bir medeniyetle yaşıyorlar Hititler. Ve özellikle Hatti'nin fırtına tanrısına sesleniyor. İkinci Murşili bu çaresizliğinin bir an önce yok edilmesini, salgının bir an önce Hatti ülkesinden defedilip düşman ülkelerine gönderilmesini rica ediyor, yalvarıyor. Bununla ilgili bu bir tablet.
Sadece yalvarmıyor sanıyorum hocam. Biraz da tehdit ediyor değil mi bir yerinde?
Tabii ki tehdit de var. Tabii eğer sen bu tablet, yani bu salgını yok etmezsen sana ekmek verecek, adaklar sunacak hizmetkarlar da kalmayacak.
Mektubun bir yerinde.
Sen de aç kalacaksın. Yani bunu karşılıklı olarak bir şeye bağlamaya çalışıyor Murşili. Biz bunu görüyoruz bu tabletlerde.
Çok iyi. Bu şeyi sorayım hocam. Bu yakarışında 20 yıl meselesi, yani babasının döneminde başlamış bir salgından bahsediyoruz. Mısır'da esir alınanlarla beraber Hatti topraklarına, Hatti toprağı dediğimiz Anadolu topraklarına getirildiği söyleniyor. Bu doğru mu? Böyle bir değerlendirme mi var?
Evet, bu esas ana sebep ama şöyle bir durum var. İkinci Murşili salgın hastalıkla karşılaştığında fala baktırıyor. Yani bunlar ya rüyaya yatıyorlar ki yani rüya yoluyla Tanrı'nın onlara iletmesini istiyorlar ya da fala baktırıyorlar.
Hı hı.
Fal yöntemini buluyor Murşili ve fala baktırdığında sebepler çıkıyor falda. Bunlardan bir tanesi babasının günahı çıkıyor. Günah işlediği konusu çıkıyor fal sebeplerinden bir tanesinde.
Hmm.
Çünkü babası tahta geçerken genç Tutali'yi öldürerek tahta oturuyor. Ve bunun aslında Tanrı tarafından bunun Hoş karşılanmadığını ve bunun Tanrı tarafından ceza olarak verildiğini düşünüyorlar. Yani aslında bir Suppiluliuma bir suç işlemiş oluyor ve Tanrı da onu salgınla cezalandırmış oluyor. Bunun ilk faldaki çıkan sebeplerden bir tanesi bu. Bir tanesi Mala, Fırat Nehri'ne yapılacak olan adakların ihmal edilmesi, adakların zamanında yapılması. Bunlarla ilgili bir düzensizlik var.
Yapılmaması.
Evet, yapılmaması, süresinin belki geçirilmesi. Çünkü bunlar şu çok önemli. Adakların gününde yapılması, sefere bile çıksa bunlar muhtemelen yani mutlaka yapılması gerekiyor. Çünkü tanrıların kızdırılmaması gerekiyor, öfkelenmemesi gerekiyor. Daha sonra da üçüncü sebeplerden bir tanesi de aynı şekilde dediğiniz gibi Birinci Suppiluliuma genişleme politikasından dolayı Kuzey Suriye'ye hakim olma ve sınırını genişletme, oradaki zengin o ganimetleri elde etme gibi bir her zaman var bu politika. Bunu uyguluyor ve giderken de Mısır'dan tutsaklar var, esirler.
Evet.
Bu hastalık onlarda zaten var. Hatti ülkesine gelirken de aynen veba.
Aslında bu hastalık dediğimiz veba değil mi hocam? Ya daha doğrusu belki de veba diye biz tarif ediyoruz.
Veba olarak biz tarif ediyoruz ama orada Hitit metni henkan diye geçiyor.
Tarif ediyoruz. Henkan, evet henkan.
Henkan ifadesi geçiyor. Henkan yani bu bir aslında çünkü çok çabuk yayılmış ve çok uzun sürmüş.
Hı hı.
Yani daha farklı bir hastalık olsaydı belki çabuk şey yapabilirlerdi. Yani sonlanabilirdi.
Sonlanabilirdi.
O yüzden biz bunun gerçekten bir veba kadar önemli bir salgın olduğunu oradan kayıt, o yüzden düşünüyoruz 20 yıl kadar sürünce.
Düşünüyoruz.
Burada da dördüncü neden de işte dediğim gibi bu tutsakların Hatti ülkesine gelirken biliyorsunuz aylarca süren bir yolculuk geçiriyorlar ve sıkışık konaklama, yetersiz beslenme gibi, bunun temizlik, hijyenden uzak kalma gibi birçok sebepler de bu hastalığın hızlı yayılmasını sağlanıyor.
Temizlik, hijyen meseleleri var.
Ama şöyle bir şey de var. Hani Hatti topraklarının dışındaki topraklarda bence biz yani düşünüyoruz ki daha fazlaydı. Çünkü Hititler biraz temizliğe çok düşkün bir kültür.
Değil mi? Öyle biliniyor.
Aynen. Çünkü direktif metinleri var. Kralların tapınaktaki insanlara uyguladığı. Şunlara şunlara uyacaksınız. İşte elleriniz temiz olacak, tırnaklarınız kesilmiş olacak. Bir tane su bile içtiğim suyun içinde bulursam bir tane kıl sizin diyor kelleniz gider diyor. Yani gerçekten çok çok aynen metinlerde var.
Öyle mi? Bunlar yazılı metinler.
Direktif metinleri var. Direkt talimat metinleri. Kralın içtiği şeyde işte pis saydıkları hayvanların tapınağın etrafında dolaşması, mutfağa girmesi yasak. Hani bu kadar temizliğe düşkün bir kültürün bence veba olmaması gerektiğini düşünüyorum ama dışarıdan geldiği için de.
Hı hı. Veba olmaması lazım. Doğru.
Çünkü aynı anda diğer Ugarit metinlerinde de var, Mezopotamya tabletlerinde de var. Yani mesela Biblos kentinde bir şehir var ve orada gerçekten tüccarlar eşekleriyle içeri giriş yapamıyorlar. Tüccarlar ticaret amacıyla geliyor ama kapatıyor, karantina alıyor kendini oradaki bölgede.
Hmm.
Ve o yüzden zarar ediyor oradaki tüccarlar. Orada da yazışmalar var. Oradaki yazışmalardan da biliyoruz ki bu yaygın bir salgındı. Sadece Hatti ülkesinde değildi. Aynı döneme ait.
O zaman bugünkü diliyle pandemiydi aslında.
Aynen pandemiydi. Yaygın olduğu için biz bunu pandemi olarak görüyoruz.
Değil mi?
Yani küçük çapta olsaydı belki bu o kadar değildi ama.
Hocam ne güzel anlatıyorsunuz.
Bir de demin şu dokümana bakarken ritüel dediniz. Aslında ritüel bizim, hayır ritüel dediğimiz şey biraz farklı bizim Türkçemizde ama bu burada nasıl dillendiriyorsunuz ritüeli?
Ritüeller burada. Ritüeller büyüsel şeyler.
Hmm.
Büyü uzmanları var. Bunları yapan işte ya da bazı büyüsel yöntemlerle magic dediğiniz şey bu işte.
Yani biz düğün ritüeli deriz. İşte damat ilişkisi falan ama büyü yoktur. Ha.
Aslında bunu daha çok majiksel, büyüsel yöntemlerle hastalığı ülkeden def etmeye çalışmışlar.
Hmm.
Çünkü tıp konusunda biraz zayıf Hititler.
Hı hı.
Bunu tabii bazı hastalıklar konusunda tıbbi şeyleri var. Ama bu konuda daha çok görüyoruz ki ya dua metinleriyle yalvararak bunu çözmeye çalışmış ya da ritüel dediğimiz işte bu büyüsel şeylerle hastalığı bir koça, bir hayvana yükleyerek onları düşman ülkesine salarak.
Ama bu şeye benzedi. Ve yüzyıllar sonra günah keçisine benzedi.
Aynen, aynen o kavramın aynısı var, aynen.
Arapların. Hmm.
Ve burada gerçekten bu tabletlerde bunu anlatıyor. Ve diyor ki 4 gün sürüyor bir de bu tören, düşünün. Ve süslenip püslenen bir koç, boynuzlarına süslü renkli boncuklar, iplerle süslendikten sonra bir tane süslü kadın da buluyorlar. Onu da süslüyorlar, püslüyorlar. Daha sonra bunu alıyorlar sabah olduğunda erken saatte gün ardında direkt düşman ülkesine doğru götürüyorlar. Çayıra salıyorlar bu ikisini ve orada bir tören düzenliyorlar. Böyle büyüsel bir tören. Diyorlar ki sen artık şeyden vazgeç, insan etinden, bu hayvanları sana gönderiyoruz, bu süslü koçu gönderiyoruz. Salgını sözle yaptıkları ritüelle ona yüklemiş oluyorlar.
Evet, hastalıkta bizi yeme de sen hayvanları ye.
Ve kim bunu alır? Aynen, sen bunu ye.
Evet.
Hani bu kim bulursa bunu, hangi düşman ülkesi bulursa onda kalsın bu salgın hastalık diyor. Yani orada def etmek için yaptıkları bir yöntem 4 gün sürüyor.
Hmm.
Ertesi gün de kurban sunuyorlar. Yani kesiyorlar, pişiriyorlar, etini falan ikram ediyorlar. Yemiş gibi kabul ediyorlar. Ve daha sonra mesela bir tanesinde de bir farklı ritüel daha var. Mesela yenmiş bir başka ülkeyi kral ama şey yapmış, oranın tanrısını kızdırmış. Ve diyor ki oranın tanrısı erkekse diyor, kızan tanrı, ona vekil olarak insan bir şey veriyor. Tutsaklardan erkek veriyor.
Hı hı. Hı.
Onun eğer kadınsa diyor, tanrıçaysa diyor, kızan diyor, bu sefer de yine esir ama kadın esirlerden veriyor.
Erkeğini veririm. <laughs> Hmm.
Yani vekil gönderiyor ona.
Anladım.
Vekil gönderiyor. Onu anlatan şey yine salgın. Burada gördüğünüz gibi Uhamova, Pulişa, ondan sonra Zarpia, Arzova gibi değişik isimlerde salgını içeren ritüeller bulduk yine aynı şekilde depomuzdan. Onları bu şekilde sergiledik.
Vallahi elinize kolunuza sağlık. Müthiş. Başka neler anlatacaksınız?
Kültepe tabletlerini anlatayım biraz çünkü mektuplar gerçekten çok merak.
Buyurun. Oraya başına geçelim. Biraz orada konuşalım.
Evet, tabii.
Evet, şimdi de Kültepe tabletlerinin başındayız. Burada neler var?
Kültepe tabletleri mektuplardan bir tanesini size anlatmak istiyorum.
Hı hı.
Bu mektuplardan bir tanesinde tüccar sonuçta peşin olarak sattığı, yani veresiye olarak sattığı Mallarını bir salgın çıktı diyor satırlarında 15. ve 20. satırlar gibi. Öyle hatırlıyorum. Diyor ki burada bir salgın çıktı diyor. Ben normalde diyor verese verdim malları diyor. Zarar etmemek için diyor. Bunları peşin olarak satmak zorundayım diyor. Çünkü akıbeti belli değil diyor bu salgının. Ölebilir diyor. Alacaklıdan alamayabilirim diyor. Yani şey mi diyor. Ben aptal birisi değilim diyor. O yüzden diyor peşin sattım diyor. Yani salgın ibaresi burada o şekilde geçiyor mektupta.
Güzel, güzel.
Diğer mektuba geldim.
Yılı ne zamana tarihleniyor?
Milattan önce 1950, evet ve 1750 arası zaten 200 yıl kadar Kültepe'de yaşamış Asur Ticaret Koloni, aynen Asurlu tüccarlarla gelmiş.
1950, evet. Asur. Tamam. Kültepe'nin başka bir Kaniş mi?
Kaneş, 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 Kaneş.
Kaneş. Kayseri'nin yakını.
Kayseri, Kültepe, evet.
Evet.
Bu Asur Ticaret Koloni'nin Babartum dedikleri ticaret merkezi kurdukları yerler.
Hatta büyük büyük ağı, ticaret ağını oluşturdukları yer.
Aynen, aynen, evet, merkezi.
Tamam.
Bu mektupta ise yine aynı şekilde Asurlu tüccar Anadolu'ya gelmiş. Burada tabii geldiklerinde evleniyorlardı Anadolu kadınlarla.
Hı hı.
Uzun bir sürede yaşıyorlar. Öyle olunca da ne oluyor? Mektuplaşmalar oluyor eşiyle veya ailesiyle.
Hı hı.
Burada diyor ki Asur'da diyor, yani Mezopotamya'da duydum ki bir salgın çıkmış diyor. Oradaki iletecek olan kişi diyor ki lütfen git ailemin sağlığı hakkında bana bilgi ver diyor. Nasıllar, iyiler mi?
Hmm.
Sağlık haberlerini bana ilet diyor.
Hmm.
Bu da onu anlatıyor. Mesela bakın Anadolu'da değil Mezopotamya'da çıkmış. Mezopotamya'daki kişiye soruyor. Kendi ailesinin sağlığını öğrenmek için salgından orada bahsediyor.
Müthiş.
Burada da mahkeme tutanağında da yine aynı şekilde burada babası ölüyor ama şöyle bir şikayet konusu da işlenmiş. Babam diyor bir salgın hastalığa yakalandı ve 10 yıl kadar bu hastalıkla diyor yaşadı diyor. Yani yaşamı sürdü ve 10 yıl sonrasında da diyor, öldü diyor. Şimdi diyor, alacaklar diyor kapıma dayandı diyor. Yani sağlığında diyor kimse yoktu diyor. Şimdi diyor öldükten sonra diyor neden bunlar benim kapıma dayandı diyor.
Bizde de günümüzde de böyledir zaten.
Oğlu geçiyor. Şirketin başına oğlu geçiyor. Bunu anlatıyor. Yani 10 yıl kadar sürdüğünün biz bu mahkeme tutanağından öğreniyoruz. Bu şekilde bahsediyor. Burada da aynı şekilde.
Çok iyi.
Böyle.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil, teşekkür ederim.
Yani bu sizin hem de sizin kendi çözdüğünüz tabletler, yazıtlar, bu şahane bir şey.
Bunlar yayınlanmıştı zaten. Hocalarımız okumuştu.
Şahane bir şey.
Biz de tercümelerine bakarak böyle bir düzenleme yaptık.
Evet, şahane bir şey hocam. Şahane. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Rica ederim.
Evet, bu bir lezzet olsun diye düşünüyorum. Tabii ki bu müzeyi gezmeye geldiğinizde bu kadar yakından böyle bir anlatı bulamayacaksınız. Bu bir kanalımıza özel bir durum. Ama geldiğinizde Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ni tabii gezin ama bugünlerde de buraya uğrayın diye düşünüyorum. Bir başka Gizlenenin Peşinde programında yeniden bir arada olmak üzere. Hoşça kalın.